Turgay Güler, Akşam Gazetesi. Cumhuriyet tarihinin en rezil, en alçak operasyonu adım adım yaklaşıyor. Bebek sahilinde iki başı boş, mahlukun ulu orta sergiledikleri rezalet Türkiye'nin bir numaralı gündemi haline geldi. İddia ediyorum ki bu rezilliğin bir azimetçisi var. Evet, var. Bulunur mu, ortaya çıkar mı bilmiyorum. Lakin bu başıboş mahlukların son irtibatları varsa banka hesapları mercek altına alınmalı. Umarım işin bu kısmına odaklanılır. Görüntüleri kim çekip servis etti? Olay mahallindeki insanlar tesadüfen mi oradaydılar? Çevreyi gözetleyen birileri var mıydı ve dahası? İstanbul Emniyeti umarım bu soruların peşine düşmüştür. Gelin şimdi bu rezilliğin ardından yaşananlara odaklanalım. İlk etapta başıboş o mahlukun Suriyeli olduğu iddia edildi. Türk çıktı.